Bugün bu görmüş olduğunuz tek chunk'ta bütün arkadaşlarıma gizlice admin gücüyle onları trolleyeceğim. Hatta yardım bile edeceğim. Bir saniye, beni görmemeleri için şöyle hemen alttan gidelim ve şu ağacın arkasına geçelim. Tamam, aha buraya geldim. Şimdi hemen onlara bir sesleneyim. Hey Lia, ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ne yapalım? Ne yapacağımızı düşünüyorduk.
Evet, biz niye buraya geldik? Neden buraya çağırdınız beni?
Çağırdım çünkü bugün çok güzel bir tane yer buldum. Burada oyun oynayacağız.
Oha, burası ne böyle? Siri, sen hayatında ilk defa mı?
Oyun.
O, ne oldu? Ne oldu Eymoş?
Oyun oynayacağız oyun.
Doğru diyor. Siri, sen hayatında kim düştü?
Aşağı düştü. Eymoş aşağı atladı.
Ya Eymoş ya, <laughs> niye aşağı atladın? Siri, sen hayatında ilk defa mı böyle bir yer görüyorsun?
Evet, baksana çok güzel.
Evet, çok güzel bence de. Eymoş neredesin? Aha geldin ya, niye aşağı atlıyorsun oğlum ya?
Lan ne bileyim, oyun deyince atlayasım geldi.
Arkadaşlar ben bir şey duydum. Eğer buradan kurtulursak Rico hepimize biner T L verecekmiş.
Ne?
Rico, bu gerçek mi?
Öyle bir şey demedim. Kim çıkardı?
Oo, güzel fikir. Bin, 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 beş, dört yüz, dört bin.
Oo, bana bin T L.
Evet, dört bin T L. O zaman bir dakika, hemen başladı bile. Baksanıza ilk bitirmeye odaklanıyor. Hadi hadi
<laughs> Bitireceğim
Lan
odun kıralım.
bitireceğim.
Eymoş.
Ya,
Çabuk çabuk çabuk.
Yavaş lan Eymoş.
Çabuk çabuk odun kır,
ya.
Ay lan.
odun kır, odun kır.
Kırıyorum ya. Bırak odunlarımı alma.
<laughs> Siri o, ben değilim ki.
Eymoş çık şu odunu bana ver. Çık hadi.
Arkadaşlar bir dakika, onlar odunlarını kırsın. Ben şimdi şöyle ortaya bir sürü odun koyacağım. Hemen şöyle yazalım. Odunumuzu alalım. Aa bir dakika. Meşe kütüğüydü. Kütük alıyorum şimdi ve onları atacağım bir sürü. Bakalım ne yapacaklar. Hop, ben topladım bile odun. Bakın arkanıza atıyorum. Alın bunları.
Bu, bunları nereden buldun?
E ağaç kırdım ya, görmüyor musun?
Ama ben ağaç kırınca bu kadar gelmedi. Bir tane geldi.
Ya saçmalama ya, ağaç kırdım, ağaç kırdım. Hadi hadi devam edelim. Çalışma masası yapalım hemen. Bir sürü ekipman yapmamız lazım.
Tamam, ben çalışma masası yaptım. Buyurun gelin.
Oo, ben de yaptım bir tane, alın bakalım. Şimdi hemen bir tane kazma yapalım ve aşağı doğru kazmaya başlayalım. Ama tahta kazmamız var ya, sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Ya evet, çok sıkıntı bence. Yavaş kazacağız.
Bir dakika, burada netherite var.
Bu ne lan?
Netherite var.
Yuh, Netherite'ı nasıl alacağız?
Oo, nasıl alacağız?
Bir saniye bir saniye, netherite'ı nasıl alacağız biliyor musunuz?
Nasıl?
Nasıl?
Bence burada bir yerde bir tane elmas kazma vardır gizli. Ben onu bir arayayım, siz de arayın, tamam mı?
Ne alaka ya? Ben hiç öyle bir şey görmedim.
Bence vardır ya. Bir saniye, ben şöyle birazcık arıyorum etrafı. Şöyle bir bakayım şuraya doğru. Şöyle küçük bir ev yapayım. Arkadaşlar hemen game mode'dan gizlice elmas kazma almam lazım. Çünkü bunlar e, kıramayacak bunu. Hemen şöyle elmas kazma alalım. Tamam çocuklar, buldum ben, buldum.
Ya ne kadar çok Netherite. Nereden buldun?
O bak netherite, netherite elmas ka- Aa bir dakika. Ee, bir saniye ya. Netherite kazma olması gerekiyormuş. Durun biraz daha arayayım. Arkadaşlar netherite kazma almam gerekiyordu. Tamam tamam Lia, buldum buldum.
Neyi buldun ya?
Netherite kazma buldum. Bakın şimdi size kıracağım bunları, alın tamam mı?
Nasıl buldun ya?
Ya buldum işte, ne var, buldum, ne olmuş ki?
Ya böyle her istediğimizde netherite kazma bulabiliyor muyuz?
Tamam tamam, ben size yapıyorum, merak etmeyin. Şöyle hemen bir sürü.
Buldum.
Ne oldu ne oldu Eymoş?
Taş buldum. Taş kazmam var.
Aa taş mı? Taş mı? Oha Eymoş'a bakın, çok zeki bir hareket yapıp alt katı inmiş.
Oo, çok mantıklıymış. Beyni çalışıyor ha.
Hadi oradan başlayalım.
Vallahi beyni çalışıyor. Hadi hadi gelin aşağı gelin, aşağı gelin, buraya gelin, herkes buraya gelsin. Rico, Siri siz de gelin.
Hadi düşmeden gelin.
Hop geldim, ben biraz daha aşağı iniyorum.
Siri'yi de alın, Siri'yi de.
Niye aşağı iniyorsun Ya gel buraya gel.
Geliyorum.
Gel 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 şuraya gelin gelin. Ya e, Rico çok aşağı inme bak, sıkıntıya yaşama sonra.
Aşağıda örümcek ağı var, siz bilirsiniz ama.
Oha, örümcek ağı mı? Onları kırmak için kılıç yapmamız lazım. Kılıç yaparsak daha hızlı bir şekilde kırarız. Durun bekleyin, şimdi çalışma masası koydum. Bir tane şöyle hemen hızlı bir şekilde. Aa bir dakika. Arkadaşlar benim bunları gizlice elmas vermem lazım. O yüzden şöyle elmas alayım bir sürü. Tamam şöyle stek stek elmas alalım. Tamam tamam ben elmas da kazdım. Alın şu elmasları bakayım. Atıyorum hepinize. Alın alın alın.
Lan oğlum nereden buluyorsun ya?
Nereden kazdın ya?
Ya kazdım ya, bir sürü blok var. Eymoş gel, sen neredesin? Ya Lia, Eymoş'u bulamıyorum ya. Neyse gelir o birazdan. Alın şu elmasları. Hemen şöyle bir tane kılıç yapalım. Şu örümcek ağlarını kıralım. Gelin gelin gelin.
Ben yaptım.
Yaptı mı? Tamam.
Geldim lan, ne oldu, yağmur yağıyor.
Gelin gelin. Lan yağmur mu yağıyor? Allah. Eymoş çabuk al şu elmasları.
Allah.
Al şunları.
Aa, elmas nasıl buldunuz?
Bulduk bulduk, kazdık, ben buldum. Tamam şimdi kendine bir tane kılıç yap ve şu örümcek ağlarını kır.
Yaptım, elmaslarımı çaldınız ya.
Tamam. Ben de yaptım ya. Siz de kırın ya.
Arkadaşlar bir saniye, hemen şu yağmuru durdurmam lazım gizlice.
O altın var altında.
Altın mı? O altını da toplayalım hemen. Bir dakika. Şöyle toplayabilirsiniz bakın altınları. Ben size bir, bir fikrim var. Bir dakika, bir fikrim var. Arkadaşlar hepinize şöyle ben bir netherite kazması yapayım. Alın bakalım şunları. Alın alın, bir sürü netherite kazması attım.
Bu ne lan?
Al al onları, aldın mı?
He?
Tamam o netherite kazma.
Hepsini Eymoş aldı.
Ah ne oldu?
Hepsini Eymoş aldı.
Ne oldu?
Yo.
Eymoş mu aldı?
Yo ben almadım.
Ya Eymoş ya ne yapıyorsun ya? Yazıklar olsun sana ya.
Ya vallahi ben almadım, orada var bir sürü.
Ya hayır ya, gel Eymoş yukarıya gel, çok fazla aşağı kazma. Ben dedim sana oğlum, dedim sana.
Aa, vallahi yanıyorum.
Dedim sana öyle bütün dümdüz aşağı kazdı. Lia öldü, gördün mü?
Ya enayi gibi davranıyor bazen ya.
Ya olamaz ya. Arkadaşlar şimdi game mode'dan gizlice çok güzel bir tane kazma yapacağım. İzleyin şimdi, hazır mısınız? Hop tada, bakın gördünüz mü? Verimlilik iki yüz elli bir kazma yaptım. Oh, Eymo e, Eymoş ne oldu?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Elimde bir şey yok.
O ne lan? O elindeki ne?
Ha, yok bir şey. Yok bir şey yok.
Çıkar lan onu, çıkar o kazmayı, gördüm.
Ya hayır hayır bir şey yok Eymoş ya, dümdüz kazma ya.
O parlıyor. Aa, bak gelin gelin parlıyor.
Tamam da gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Ne oldu, ne oldu?
Tamam tamam sana bu kazmayı vereceğim, kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Harbiden mi?
Evet vereceğim ama bak kimseye bir şey söyleme.
Tamam tamam, kimse bir şey söylemem bir şartla.
Ne ne şartıymış?
Bir de elma istiyorum.
Elma mı? Ya tamam bekle bir dakika, benim çantamda elma olması lazım. Ha bu kadar elma yeter mi?
Oo yeter de artar, kazmayı da ver.
Ya Eymoş bu kazma bozuk, ben sana şöyle elmas vereyim, bu konuda anlaşalım olur mu?
Ya of, herkese söyleyeceğim o zaman ya.
Ya tamam gel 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 vereceğim vereceğim. Ama bak kimsenin yanında yapma bunu, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam al bunu, bak kimsenin yanında bir şey yapma, kimseye çaktırma.
Oo lan bu ne?
Ya Eymoş Eymoş çok hızlı kazıyorsun bak, duyacaklar şimdi, Lia duyacak, anlıyor.
İyi, bunu cebime koyuyorum.
Koy cebine koy cebine oğlum, öyle kazılır mı? Dur ben de bir tane kendime alayım. Hop baksana Eymoş ne kadar hızlı kazıyoruz ya. <laughs> Şuna bak şuna, bir sürü kazıyoruz oğlum, çok iyi kazma lan bu.
<laughs>
Hadi şu altınları toplayalım da seni satacağız sonra.
Topluyorum. Çoğunu zaten ben topladım. Sen yine çalışmadın.
Lia sen ne yapıyorsun?
Ne altmış dört tane topladım ya.
Ne yapayım? Örümcek ağlarını kırmaya çalışıyorum.
Ya örümcek ağlarını niye kırıyorsun? Aşağı doğru kıralım. Gelsene şu kabakların altına inelim.
Kabak değil bu, karpuz.
Ha, karpuz mu? Tamam, ben bir tane balta yaptım. Hemen sana da yapmamı ister misin?
Yok ya. Aa, balta lazım evet.
Al bakayım bu balta. Bir dakika, hatta dur Lia, sana şöyle güzel bir netherite balta vereyim ya. Ben sana o yakışır.
Netherite baltayı sen nereden buldun ya?
Ya buldum ya, bir şeyler yaptım. Arkadaşlar şöyle birazcık görmeden kimse şöyle kazalım şurayı. Şöyle birazcık açalım. Oh, Rico görecekti az kalsın, tamam. Tamam. E, hadi hadi aşağı kazalım arkadaşlar, gelin.
Aşağıda buz var ya. Kırmayın durun. Aa, zümrüt.
Aa, zümrüt zümrüt zümrüt. Eymoş aşağı gel, Eymoş neredesin?
Geliyorum.
Gel gel çabuk gel, sana ihtiyacımız var. Aşağı doğru gidiyoruz. En aşağılara doğru gidiyoruz.
Örümcek ağına sıkıştım ya.
Oo.
Aa, örümcek ağına mı sıkıştın? Oha, bu blok ne böyle? Ne bu?
Aşağıdaki ne harbiden ya? Ne kadar garip bir şey bunu.
Mantar ışığı.
Aa, aşağıda mor blok var.
Aa, mor blok var. Aa, Allah, kim yanıyor yine? Ne oluyor?
<laughs> Lava düştü biri.
Ya Eymoş dikkat etsene ya, sen düştün. Aa tamam, az kalsın. Rico, Rico ne yapıyorsun ya? Gitsenize ya benim yanımdan.
E nereye dur, altımı kazma, dur dur düşeceksin.
Tamam tamam. Bir dakika, bu lav, lav, lava engel olmamız lazım. O yüzden şöyle etrafını kapatalım lavın. Bekleyin, ben hallediyorum hemen. Şöyle şöyle, tamam. Bir dakika, kapandı. Gelin gelin, buradan kazıyorum.
Hadi atla bakalım aşağıya Moni. Ben atladım.
Lia ne yapıyorsun?
Ya yandım ya.
Gel Lia, gel gel aşağı gidiyoruz, gel.
Aşağıda ne var? Ben zümrütleri alacaktım.
Ya tamam, ben, bak ben hepsini alıyorum senin için, al bunları.
Onları ne kadar hızlı kazdın.
Yo, normal kazdım.
Burası kapalıydı az önce. Ya ne oluyor be?
Normal kazıyorum Lia ya, hadi al şunları.
Ya o hayır ya. O kazma ne öyle? Nasıl bu kadar hızlı kazıyorsun?
Aa, ah, netherite kazma. Bak normal netherite kazma. Ne olmuş ki?
Bana ver onu.
Pasta var burada, pasta var burada.
Bana ver.
Ya pasta diyor, pasta diyor. Siri duydun mu? Pasta diyor. Gel inelim onu almaya. Aa, No, ne oldu lan?
Ya bunlar niye geldi ya?
Bunlar niye geldi? Şunları dövsenize, dövün şunları. Gelin gelin buraya.
Ya Siri, Moni'nin elinde bir tane kazma var. Çok hızlı kazıyor. Bana versin.
Evet Moni, ona vermelisin. O daha çok çalışıyor senden.
Ya hayır Lia, ben sana zaten kazmamı verdim. Netherite kazma verdim. Daha ne istiyorsun?
Ya of ya.
Aa, oha, o kadar vurulur mu ya?
Bana ne, ver onu bana.
Elmas.
Ya Eymoş ya, bir şey söyle şu kıza ya.
Elmas buldum kardeşim, gel.
Aa, elmas bulmuş. Aşağı gelin, aşağı gelin, elmas bulmuş.
Ya of ya of ya. Yalan söylüyor ya.
Aa, lavlar akıyor. Dikkat edin, aşağı lav geliyor.
Eyvah, ne yapacağız ya? Bir dakika buraları kapatayım da.
Oo, Lia aşağı gel, bir sürü pasta var burada. Siri aşağı gelin.
A, atladık. Bir dakika, nasıl geldik?
Gelin. Gelin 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 gelin, bir sürü pasta var, şunlara bakın.
Oha bunlar ne böyle? Ben bunları yesem mi ya?
Oo, bir sürü pasta, hepsini alıyorum ben.
Oha demir var, demir.
Topluyorum topluyorum hepsini Lia, hepsini topluyorum.
Hani elmas var dediniz, elmas falan yok.
Bakın nasıl ama hepsini topladım, iyi miyim?
Ya bu kadar hızlı kazıyor olamaz Siri, bir şey var, yalan söylüyorlar.
Sen nasıl yapıyorsun bu kadar hızlı?
Ya bu kadar hızlı bir şey yapmıyorum ki ben, normal kazıyorum, görmüyor musunuz abicim?
Aşağıya gelsenize haydi.
E, aa, ne oldu ne oldu, ne
Aşağı gelin.
Ya, ne yaptınız?
yaptınız?
Burayı full kazdık bakın.
Oha oha, şunlara bak.
Ne oluyor lan? Aa, aşağıda ne var bakın.
Oha hepsini alacağım.
Aa, aşağıda Warden blokları var.
Aa.
Ben gitmem.
Oha. Oh, dikkat edin dikkat edin. Lia Lia sana bir şey söylemek istiyorum. Benimle gelsene.
Nereye ya?
Ya ya da sen Gelme tamam, sen burada kazmaya devam et, bekle şimdi. Siri Siri beni takip etsene.
Edeyim.
Gel gel gel, sen, seninle çok iyi bir plan yapacağız. Gel çabuk gel çabuk.
Geldim.
Bak şimdi sana bir tane kazma atacağım, bunu yerden bulduğunu söyle tamam mı? Bak sana bir hediye vermek istiyorum.
Tamam.
Bekle şimdi hemen gizli komutla veriyorum. Bunu Lia'ya sakın gösterme ama bak bunu al. Eğer söylersen çok büyük sıkıntıya girerim ama.
Sen sen bu kazmayı nereden buldun?
Ya ben onu bir yerden buldum. Sen orasını karıştırma. Sen bunu Lia'ya sakın gösterme tamam mı?
Sen hile yapmıyorsun değil mi?
Hayır, hile falan yok. Hile falan yapmıyorum. Sen sen orasını karıştırma. Hadi sen bunu gizli bir şekilde kazmaya devam et etrafı.
Tamam, teşekkür ederim.
Lia, Lia sen seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne var ya, ne zıpırt konuşuyorsun? Bir sus artık ya, kassana.
Ya bir dakika, sana şu elmasları versem benimle yemeğe çıkar mısın bak?
Hayır, bende var zaten bir sürü.
Ya hadi ya, bu elmasları al benimle yemeğe çık. Baksana bir sürü elmas veriyorum sana ya.
Ya Moni neredeyiz? Bir baksana, bir durumumuza bir bak ya. Hala aklın fikrin yemekte.
Ya tamam, buradan kurtulunca gidelim. Bak sana bir sürü elmas attım. Niye benimle yemeğe çıkmıyorsun?
Tamam, hep birlikte gideriz.
Ya hayır, beraber baş başa baş başa.
Ya hadi bizimkiler nerede ya? Rico ya, şunu alın başımdan ya.
Aşağıdayız.
Ya ya Eymoş, Rico, size bir şey anlatmam gerekiyor.
Ne oldu, gel anlat Moni.
Ya Lia'yı yemeğe davet ettim, kabul etmedi.
E niye kabul etmedi?
Ya ne bileyim ya Eymoş, sence niye kabul etmedi?
Bence ona kazmayı vermen lazım sence Rico.
Bence güzel bir davet yapman lazım ya, öyle direkt söylenir mi?
Ya bir sürü elmas verdim ona, kabul etmedi.
Ya oğlum Lia elması ne yapsın ya?
Kazma kazma ver, bak bunu ver.
Ya kazmayı veremem Eymoş, verirsen bana kızar hile yaptım diye.
O zaman bilmiyorum, tek başınasın.
Ya of ya of ya, niye ben bunu etkileyemiyorum Allah'ım ya Rabbim ya. Geliyorum şimdi, benim aklımda fena bir fikir var Lia, sen şimdi görürsün. Sana ne vereceğim biliyor musun? Ee, yirmi altı altın, yirmi üç zümrüt, altmış dört tane de demir vereceğim. Bu sefer kesin kabul edecek. Lia neredesin?
Ne oldu yine be? Ne bağırıyorsun ya?
Bak benle yemek yemen için sana bunu veriyorum, bunu veriyorum, bunu veriyorum, bunu veriyorum, bunu veriyorum ve bunları veriyorum. Hadi gidelim.
Ben de başımdan gitmen için bunu veriyorum, bunu veriyorum, bunu veriyorum. Bir de bunu ve bunları ve al bunları. Karpuzu da veriyorum. Şunu da, hatta bir iki stek demirim var, onu da veriyorum. Şunları da al. Bak şu da varmış. İp de al, kendini bağlarsın.
Ya <laughs> Lia niye böyle yapıyorsun lan? Yürü git lan o zaman, yürü git lan aşağı.
Giderim lan, giderim.
<laughs> Ya of ya, neyse arkadaşlar onu artık başka bir şekilde halledeceğiz. Şöyle birazcık aşağı inelim bakalım. Oha burası neresi Rico?
E buraya biz Eymoş'la yaptık işte az önce.
Lan Eymoş kazmanı saklasana.
Neyi saklayayım anlamadım.
Tamam tamam bir şey yok bir şey yok lan, görecekti.
Neyi saklasın?
Hiçbir şey hiçbir şey hiçbir şey saklamayacaktı, bir dakika.
Al bunu bunu al.
Hayır hayır.
Neyi neyi?
Ha, tamam tamam evet evet onu sakla dedim ya, onu sakla dedim.
Ne yapacaksınız bunu? Bende zaten netherite var.
Evet evet sende netherite var. Oh be, son anda kurtulduk Eymoş. Bir daha sakın böyle bir hata yapma oğlum, delirtme beni bak.
Tamam yapmam.
Dikkat et ya, başımıza iş açıyordun Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu ne ya? Burayı kazıyoruz kazıyoruz bitmiyor. Biz neredeyiz Rico? Nereye getirdin?
Ya bilmiyorum ki, baksana ben de bilmiyorum, çok uzun. Oho, nasıl bitireceğiz biz burayı?
Bilmediğin yere beni niye getiriyorsun? Ha, niye getiriyorsun?
Beni niye getiriyorsun ha? Beni niye getiriyorsun?
E, yarışma yapıyorum sonuçta değil mi?
Ah ah ah
At
bin T L
ah ah.
aşağı, at aşağı, at aşağı, at aşağı.
kazanacaksınız.
Hayır hayır ben düşmem Lia. Ben Minecraft'ı biliyorum. <laughs>
Nasıl geleceksin buraya? Nasıl geliyor Geçsin şimdi.
Gelirim, gelirim, gelirim.
Gelemezsin, iteceğim seni.
Gelirim ha, çıkma. <laughs> Lia beni iteceğim derken kendin düştün enayi.
Ya.
Seninle daha hiç yemeğe çıkmayacak biliyor musun Moni?
Ya ne bileyim beni itiyordu ama Siri gördün mü nasıl ittim ama Lia'yı?
Sen onu ittin ama o seninle bir daha gelmeyecek bence. Küstü sana.
Ya Lia doğru mu bu, bana küstün mü?
Ya hadi buradan gidelim ya. Evime gitmek istiyorum.
Hile buldum.
Ne ne hilesi ne hilesi?
Gelin gelin yan tarafa gelin. Yan taraftan yol yaptım gelin. <laughs> En aşağıya iniyorum.
Nerede ya? Nerede ya? Eymoş amaç ama kırarak gitmekte.
Bana ne bana ne kolayını buldum.
Lan nerede bu çocuk?
Aşağı inmiş.
Eymoş sana para ödülü yok, haberin olsun.
Ya var hadi gelin ya.
Ya hayır öyle olmaz Eymoş, kazarak doğru kapıyı bulmamız lazım enayi.
O zaman bana elma verin.
Aha. Aha.
Ne oldu?
Ne buldum? Bakın ışık şey ne kızıltaş mıydı bu ya?
Kızıltaş o kızıltaş. Bir dakika Lia, ben hemen şöyle şurayı genişleteyim. Hop tamam, çok iyi oluyor şu anda.
Aha ışık taşı geldi. Buraya gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Bana niye vuruyorsun ya?
Ya dur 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 ya. Ya Lia ne yaptın bana ya? Ne yaptın bana?
Bana vurdun, ben de sana vurdum.
Ya yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Ya burada çalış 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 çok acıktım ya. Yemeğiniz yok mu bir tane bile?
Oo Lia.
Karpuz.
Aa, benim yok.
Lia al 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 al, sen yemek iste al, sana var ya altından yemekler atarım ben.
Aa, biraz fazla oldu ya. Normal ekmek yok muydu?
Ya ye ye onu ye, bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar siz de yiyin, hadi yiyin.
Ya ben sana özel vermiştim ya. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar, siz yiyin.
Oo beleş beleş.
Al alın alın, hepiniz elma yiyin, hepiniz elma yiyin.
Tamam, şimdi çalışmaya devam edelim.
Evet çalışmaya devam edelim, çok haklısın. Eymoş neredesin Eymoş?
Buradayım, ne olmuş?
Gel gel benimle gel, bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceksin?
Gel artık şu aşağı doğru inelim artık, bitirelim ya. Gel hadi hızlı bir şekilde kazalım.
Kazıyorum kazıyorum kazıyorum.
Kaz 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 kaz. Çocuklar gelin gelin, biz buradayız, bakın bizi takip edin.
Tamam geliyoruz.
Nereye gitti bunlar?
Aşağıdayız, aşağıda gelin.
Neredeler? Siri gel gel aşağıya.
Geliyorum.
Ha, az daha düşüyordum ya. Çok kazmışsınız.
Gelin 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 gelin.
Ben geldim.
Gel gel gel.
Oha! Oraya kadar nasıl geleceğiz? Düşeriz.
Düşmezsiniz, bir şey olmaz.
Öldüm.
Aa Siri ölmüş.
Ya Siri düştü ya. Siri düştü.
Öldüm.
Ya hayır ya, Siri'yi kurtarın dedim ben size o kadar ya.
Ya Rico kurtarsan Siri'yi gidip.
Tamam gidiyorum.
Oh, oh bir dakika bir dakika, end portalını bulduk. Niye end portalını bulduk, aşağı gelin.
Ya ne kadar çok kazdınız.
Oha sandığa bakın sandığa bakın.
Burası var ya blok dolu.
Oha sandığa bakayım bir dakika. Oha sandıktaki şeylere bak, on iki tane end gözü var.
Aa, aa, lava, lava düşüyordum az daha.
End'i, end'i açmamız lazım. Durun ortasından çıkın, çabuk çıkın ortasından. Halledeceğim şimdi. Hop gözleri diziyorum. Aa açtım açtım.
Aa, bir dakika, içine ekmek atayım bakalım birileri gelecek mi?
Arkadaşlar o zaman gidelim hadi Ender Dragon'u.
<laughs>
Aa bir dakika, Ender Dragon'u öldürmeden önce şöyle hepimiz birer tane set yapalım bence. Ne dersiniz?
Olur.
Doğru, sende netherite'lar vardı. Bize netherite set yap.
Tamam ben size şimdi atıyorum. Al bakalım diye, bu senin nedir setin. Siri sana da atıyorum. Al bu da senin. Al kılıcını da attım. Rico sana da atıyorum. Eymoş.
Oo eyvallah Moni.
Aa.
Ne demek ne demek. Eymoş sana da attım. Al bakalım. Şöyle yağmuru da ben bir durdurayım. Tamam çok iyiyiz. Bir de kendime atayım. Hop kendime de şöyle set alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde giyeyim. Hop tamam. Tamam arkadaşlar ben hazırım.
Ben de hazırım. Önce ben gidiyorum. Bay bay.
Ya bir bekleseydin ya bizi.
Ben de gidiyorum,
Tamam o zaman.
Hop.
Hadi atlayalım. Hadi Siri sen de atla. Gidelim.
Gittim.
Arkadaşlar tamam, şimdi zamanı geldi. N O P. Aa, ne oldu Lia, neredesin?
Enderman saldırıyor.
Ya tamam tamam bekleyin, geliyorum ben şimdi. Tamamdır arkadaşlar, yapıyoruz şimdi. Hop bakın şuna, keskinlik iki yüz elli beş kılıç yaptım. yüz otuz altı saldırısı var. Tamam gidelim hemen şöyle gidelim.
Ne?
Ne oldu Eymoş, ne oldu?
Nasıl yaptın?
Lan sen beni nasıl duydun?
Bize de at lan ondan.
<laughs>
Ya, ya yok yok öyle bir şey yok.
Bize de at.
Eymoş sussana.
Ne oldu ya? Ne duydunuz? Ben bir şey duymadım.
Hileyle bir tane kılıç falan yaptı dedi Eymoş.
Ne? Hile mi?
Hayır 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 öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yalan atıyorlar Lia, yalan atıyorlar.
Ya sen başından beri belliydi senin bir şeyler yaptığın. Ne yaptıysan bana da ver.
Hayır ben bir şey yapmadım ya, istemiyorum.
Hadi ver, hadi ver.
Bak al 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 bunu al bunu bak al bunu.
Of ya bak bak kazmayı attı ya. Ya Eymoş en aramızda sırdı o.
<laughs> Kaz bakayım yerlere, kaz bakayım yerlere.
Oha bu ne lan? Sen böyle kazıyordun değil mi?
Ya ya Eymoş niye söyledin?
<laughs> Elmam bitti çünkü.
Ya of ya Lia, tamam al bakayım bu kılıcı al.
Ya ver bana, ver bana ver. Ne o bakayım? Oha bu ne be?
Alın alın. Bu kılıcı isteyen varsa alsın. Al Siri, sana da attım bu kılıcı. Al Eymoş, sana da atıyorum. Rico sen neredesin?
Ben kuleleri kırıyorum. Ay bırakın şimdi kılıcı.
Bakın tek atıyor her şeyi, gördün mü?
Enderman'ı tekte kestim.
Siri gördün mü? Bak her şeyi tek atıyorsun.
Evet çok güzel ama sen bana hileyle yapmadığını söylemiştin.
Ya Siri sussana ya, karıştırma ya orayı.
Siri sen de mi biliyordun?
Evet bana da kazma vermişti ama hile değil demişti.
Yazıklar olsun size. Ben enayi gibi kazdım.
Ya Lia ya ne yapayım ya? Size yardım etmek istedim gizli gizli ya.
Bir tek bana yardım etmemişsin. Herkese yardım etmişsin.
Ya sen de bana kızıyorsun ama yardım edince, hile yapınca.
<laughs>
Ya of ya of ya. Bir daha seninle oynamayacağım Minecraft.
Ya Lia kızmasaydın ben sana başından beri hiçbir şey demezdim ki.
Sus ya sus artık, konuşma.
Ya of ya Lia ya öyle deme ya. Ben vallahi kötü amaçlı yapmak istemedim.
Bütün Enderman'lere tek atacağım.
Of tamam, endermenlere tek at. Ben de kristalleri kırmaya başlıyorum.
E oğlum madem tek atıyoruz kristallere ne gerek var, ejderhaya tek atalım.
Aa doğru diyorsun, aşağı insin de ona tek atalım o zaman. Ne dersiniz?
Gel lan.
<laughs> Nerede nerede nerede? Ben tek atacağım. Bırakın ya, o kadar ben uğraştım.
Uçuyor uçuyor.
Gel lan buraya, gel lan buraya, aşağıya gel lan ejderha.
Sen neyle uğraştın acaba pis hileci?
Ya uğraştım ya, niye öyle diyorsun?
Hileci, hileci. Yorumlara hileci yazsınlar.
Ya hayır ya hayır Lia ya, hileci falan değilim. Sizle oyunu bitirmek istedim sadece kolay bir şekilde. Eymoş'un zaten zırhı yok. Lia ama nasıl, her şeyi tek atmak güzel mi?
Evet güzel, bir deneyeyim mi? Hop aha.
Aa ya ya Lia ya bak var ya. Ya o, oğlum oğlum ben zaten hile kullanıyorum.
Aa!
Ben istediğim zaman gelebilirim yanına. Beni istediğin kadar öldür.
Tamam bir daha deneyelim.
Ya ya Lia yapma ya.
Ejderhaya vurun.
Ya yapma ya. Ben vuracağım ejderhaya.
Aa, ejderha geldi.
Ben vuracağım. Ben vuracağım lütfen.
Ben vuruyorum.
Ya hayır Lia.
Öldürecektim.
Lia. Ya bak hileci yazmış Rico ya.
Ya kaçtı ya.
Hileci yazmış buraya ya.
Evet hilecisin. Seninle bir daha oyun oynamayacağım. Hile
<laughs> Hileci yazmış.
Ya susun ya, susun ya.
Doğru yazmış.
Yalancılar size. Hileci falan değilim. Ben onları gizli komutlarla yaptım bir kere.
Madem madem hile yapabiliyorsun uçup öldürsene ejderhayı.
Of tamam ya, uçup öldüreyim, Eymoş istedi, yapayım bari. <laughs> Bakın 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 uçarak öldürdüm, gördünüz mü?
Aa, oo, Of ya, hileyle oyun çok kolay ama ben
Oha.
<laughs> Nasıl
hiç sevmiyorum hileyi.
Arkadaş ben burada setimi bırakıp gidiyorum.
ama?
Hadi görüşürüz.
Ya niye gidiyorsun ya? Niye gidiyorsun?
Ben de gidiyorum, al her şey senin olsun, al.
Hileciler hileci yok.
Ya ya aa, Siri de gidiyor.
Ben de.
Siri de her şeyini attı lan. Bekleyin lan beni, tamam bir daha yapmayacağım hile.
Biz hile istemiyoruz.
Ya Eymoş lan. Eymoş her şey senin yüzünden. Niye söyledin onlara?
Ne söylemişim?
Ya dedin ya hile yapıyor dediler.
Ya öyle bir şey demedim.
Dedin, seni yalancı pislik, sana güvenmek hataydı zaten. Yürü git lan, yürü git lan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda videolar var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Abone olan herkese öpücük.
Evet ve en güçlü kılıç. Bakın bu kılıcı vereceğim abone olanlara. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hileciyi dövün. Hileciyi dövün.
Sus lan, sus lan, sus lan.
Hileciyi dövün.
Pis hileci, pis hileci.